Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan düğmeye basmış, su tutma işlemi başlamıştı. Pek çok açıdan Türkiye'nin hatta dünyanın önde gelen barajlarından biri olan Artvin Yusufeli Barajı'nda sular yükselmeye başladı. Barajda bir haftada su seviyesi 30 metre oldu.
Yusufeli'ye bu yakışır. Artvin'e bu yakışır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillah.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından bizzat açıldı. Kapaklar kapatıldı, sular yükselmeye başladı.
Çocukluğumuz geçti bu derelerde. Gece gündüz yürüdüğümüz bu yollarda şimdi artık ne ayak basacağız, belki de üstünde bile gezemeyeceğiz. Bizim için tarih oldu.
Artvin'le Erzurum arasında Çoruh Nehri üzerine inşa edilen Yusufeli Barajı'nın ilk temeli 21 Aralık 2012'de atıldı. Tamamen Türk mühendis ve işçilerin alın teriyle inşa edildi. Aradan geçen 10 yılda adım adım yükseldi, 22 Kasım'da açılışı gerçekleştirildi.
Bismillah.
Baraj kapaklarının kapatılmasıyla sular yükseldi. Baraj bir haftada 30 metre yüksekliğe ulaştı. Artan sular nedeniyle birçok bölge sular altında kalacak. Köylerini bırakıp yeni yerlerine taşınan vatandaşlarsa hem duygulu hem gururlu.
Köyden ayrıldık dün itibarıyla. Bugün de işte son son suyun böyle gelişini izlemeye geldik. Ne bileyim, yıllarımız, çocukluğumuzun geçtiği bu derelerde artık bir daha bu ayak bastığımız, yürüdüğümüz bu yollarda bir dahası olmayacak. Bitti yani bizim için.
2 milyar 130 milyon metreküp su depolama hacmine sahip barajda elektrik üretimine Mayıs ayında başlanacak. Yusufeli Barajı yıllık 1 milyar 900 milyon kilowatt saatlik elektrik üretimi sağlayacak. 558 megawatt kurulu gücüyle de ekonomiye yılda 4 milyar 100 milyon lira katkı verecek.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Yazıcı kalıcı yaz saati uygulamasına sosyal medyadan yayınladığı bir videoyla tepki gösterdi. Evinin balkonundaydı herhalde. Evet, sabah saatleri olduğu için de karanlıktı. Vatandaşlar sabah karanlığında yollara düşüyor dedi. Kılıçdaroğlu biyolojik saate aykırı bir durum olduğunu söyledi bunun insanlar için ve birçok hastalığa da neden olduğunu belirtti. Sabah saatlerindeki bu karanlığın işe gidiş saatinde veya okula gidiş saatinde. Kılıçdaroğlu gibiydi.
Türkiye'nin sabahlarını karanlığa boğdular.
2016 yılında kalıcı hale getirilen yaz saati uygulamasına bu sözlerle tepki gösterdi. Bu durumun biyolojik saate aykırı olduğuna dikkat çekti. İnsan sağlığına zararlarıyla ilgili bir rapor hazırladıklarını anlattı.
Biyolojik saatimizin en önemli uyaranı gün ışığıdır sevgili halkım.
Gün ışığı bir sinyaldir. Bu sinyal gelir ve fizyolojik süreçleri kontrol eden çeşitli hormonların üretimi başlar. Bunu engellerseniz hastalıklara yol açarsınız. Bu yapılan bozulmuş biyolojik ritim, nöro hastalıklar, diyabet, kardiyovasküler hastalıklar ve kanser gibi hastalıklar için önemli bir risk teşkil ediyor.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu çektiği videoyu sosyal medyadan yayınladı. İktidara gelmeleri halinde kalıcı saat uygulamasına son vereceklerini söyledi.
Bunu hemen ama hemen mutlaka düzelteceğiz.